Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Hepinize sevgi dolu selamlarımı gönderiyorum. Bugün yine bir çiçek videosuyla karşınızdayım. Çiçeklerime bakım yaptım. Ne gibi bakımlar yaptım? Gelin birlikte bakalım. Bu aşkın gözyaşı fideleri. Bunu yeni ekim yaptım. Bu saksıda olan şu şeker begonyam, budama yaptım arkadaşlar buna. Ondan budamış olduğumu hepsini bu beyaz saksıya geçirdim. Ekimini yaptım. Burada da sardunyam var. Ceylan gözü sardunya. Bunun da yeni ekimini yaptım. Burada da pembiş olan şeker begonyam var. Onun da budadığım dallarını bundan budadım. Sonbahar ayına girdiğimiz için bakım yapıyoruz, budama yapıyoruz. Bundan budamış olduğum dalları hepsini şöyle şu yeşil saksıya geçirdim. Ekimini yaptım. Bu da yine aynı şekil. Budadığım dallardan ekim yaptım. Çingene şalvarı. Onun da dallarını budayıp yeniden ekimini yaptım. Toprağına gelince yeni ekim yapmış olduğum saksıların toprağı bolca vitamin olarak yumurta kabuğu var, muz kabuğu var, çürümüş patates kabuğu var. Bunlar çiçeklerimize çok faydalı. Ben topraklarına karışım yapıyorum. Ara sıra kür yapıp veriyorum. Böyle şu boş olan saksıya da bu rozet çiçeğimin tohumlarından attım. Bunun tohumunda nasıl bir ekim yaparız? Ayrı bir video çekeceğim ona. Bugün videoyu uzun tutmamak amacıyla arkadaşlar ben önceden ekimimi yaptım. Bitiş hallerini sizinle paylaşıyorum.
Bunlar kış hazırlıkları. Kışa hazırlıyoruz çiçeklerimizi. Böyle yedekliyoruz. Çünkü kış aylarında don oluyor. Çiçeklerin birçoğunu kaybedebiliyoruz. O yüzden böyle yedekleme yaparsak elimizde mutlaka bir tanesi kalacaktır. O yüzden yedekleme yapmamız çok önemli. Biz çiçek severlerin bahar aylarında tekrar bu çiçeği bulmak için uğraşmamak için, bulmamız için yedekleme şart diyorum. Böyle arkadaşlar, işte değişimini yaptım, ekimini yaptım, budamasını yaptım. Benim çalışmış olduğum işlem bugünlük bu kadar. Kısa bir video oldu. Sizleri sıkmamak adına videomu kısa tutmak istedim. Ekimleri hakkında, budaması hakkında sormak istediklerinizi yorumlar kısmında sorabilirsiniz arkadaşlar. En kısa zamanda dönüş yapıyorum. Son olarak da kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, zil butonuna basmayı unutmayın lütfen. Bunlar bizim için çok önemli. Biliyorsunuz zaten abone olmak bedava, ücretsiz. Gönül rahatlığıyla olabilirsiniz. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Çiçekli kalın lütfen.